Medeniyeti nasıl kaybettik? Allah aşkına Ankara Kalesi'ne kaç defa çıktık? Ya da Bursa'ya kaç defa gittik? Ya da İstanbul'a gittiğimizde yolumuz herkesin yolu düşüyor. Şehre Fatih Sultan Mehmet'in baktığı gibi bakabildik mi? Bursa'ya Osman Gazi'nin baktığı gibi bakabildik mi? Ankara'ya Orhan Gazi'nin baktığı gibi bakabildik mi?
Bu ne demek? Bu ne demek? Mesela İstanbul'a Fatih'in baktığı gibi bakabildik mi derken tam kastettiğimiz nedir?
Fatih İstanbul'u öyle bir kucakladı ki tüyüne zarar getirtmedi. Osman Gazi için Bursa bir kızıl elmaydı ve bu kızıl elmaya kavuşmak ve sahip çıkmak için her şeyi yapıyordu. Onların gözüyle görmek. Hacı Bayram Veli sadece bir camiden ibaret değildir. Bir kültürdür.